Bu hafta iki Riot Games oyununa güncelleme geldi. Valorant için gelen 2.03 güncellemesinde Yoru'nun güçlenmesi ve tabi Frenzy, Stinger gibi nerflenen silahlar öne çıkıyor. Yama notlarında yer almasa da harita üzerinde bazı tuhaflıklar da görebilirsiniz. Haritadaki bu parıltılar gelecek olan yeni karakterle ilgili ipuçları olabilir. Bunun yanı sıra Valorant'ta Celestial ve Anime isimleriyle iki yeni silah kaplama serisi geliyor. League of Legends 11.4 yamasında öne çıkanlar ise Samira ve onun gibi bazı kısa menzilli olan şampiyonlar nerflendi. Geliştiriciler bu yamada genel olarak ormancı şampiyonların gücünü dengeli olması için azaltmaya çalışmış. Tabi bununla beraber eşyalar da güncellendi. Mesela Guinsoo'nun hiddetindeki saldırı hızı özelliği artırıldı. Son olarak Dota 2 oyunu Netflix'te dizi olarak uyarlanmış bir şekilde 25 Mart'ta yayınlanmaya başlayacak. Bu anime şeklinde hazırlanmış olan dizinin ismi Dota Ejderhanın Kanı olarak belirlenmiş. League of Legends'ın sihirli topraklarına tatlı ve şirin görünümleriyle 3 yeni şampiyon kostümü dahil ediliyor. Bizarre, UB ve B-Mav kostümleri LoL 11.5 yaması ile birlikte vadiye gelecek. Oyunda siyah ve sarı arı temalı kostümler yeni bir seri değil. Arı temasıyla ilgili hali hazırda Singed, Teemo, Shen ve Akali'ye ait kostümlerin yer aldığını biliyorsunuz. Şimdi 3 yeni ilave kostümle birlikte bu tema genişletiliyor. Bu heyecan verici yeni oyun içi animasyonlar ve efektlerle dolu olan arı kostümlerinden sonra ilerleyen zamanlarda oyunun hikayesinde de bu temayla ilgili bir konu yer alabilir.